Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Arkadaşlar merhaba. Bige Köseoğlu ile birlikteyiz. Kendisi iç mimar. Yine benden 3D Max eğitimi kaldı. Memnun kaldınız mı Bige Hanım? Önce onu sorayım.
Çok memnun kaldım. Yani gerçekten benim için çok yararlı oldu bu kurs.
Hı hı hı. Biraz sesli konuşalım.
Beklediğimden de iyiydi.
Hı hı hı. Şimdi bir de Bige Hanım yaklaşık 1,5 ay falan beklediniz değil mi?
Baş...
Ben öyle hatırlıyorum kontenjan açılması için.
Evet, ben ilk bir kurs için başvurdum ama çok hızlı doldu. Gerçekten çok talep var. Ben hemen ikincisine önden <laughs> yer kaptım diyebilirim.
Aynen. Şimdi şöyle, onu da özellikle şundan soruyorum. Kontenjan dolmak üzere diyorum. Yani bir iki kişi oluyor.
Evet.
Gerçekten kontenjan bir iki kişi oluyor arkadaşlar. Hani şöyle düşünün. Mesela Bige Hanım veya başka birisi 3-4 kişi katılacağız da diyebilir. Hani biz öyle aman kontenjan doluyor şeyini ne derler ya, böyle kampanya var gibi şeyimiz olmaz. Gerçekten kaç kişi kontenjan kaldıysa onu söyleriz. Bige Hanım da bir yaklaşık 1,5 ay falan bekledi. Bige Hanım peki 45 saat yeterli oluyor mu? Onu sorayım.
Yeterli.
İki iç mekan, iki dış mekan sahnesi yapıyoruz.
Zaten evet, ikisinde de hani bize çok yardımcı oldunuz gerçekten.
Hı hı hı.
Yani iç mekanda bir tanesini yaptık, ikincisinde de böyle zaten yaptık, üstünde durmamıza gerek yok değil.
Aynen. Neredeyse tamamını derste yaptık, değil mi?
Hepsinde bütün detayları tek tek anlattınız.
Hı hı hı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Peki şimdi şunu sorayım. Galerimizdeki renderlar kalitesini de alabilecek duruma geldiniz mi? Özellikle öğrencilere soruyorum mutlaka röportajlarda.
Gel,
Renderlarınızın kalitesinde aynen buyurun.
Geldim diyebilirim. Yani çok aşırı iyi değil.
Hı hı hı.
Tabii ki de çok pratik yapmam lazım hala.
Hı hı. Evet, tabii.
Üstüne çok çalışmam lazım ama ilk denememde gerçekten beklediğimden daha iyi sonuç aldım.
Yani mesela ilk mutfağı Bige Hanım'ın çok güzel. Sonrasında grup olarak saldılar. Mutfağı güzel yapınca. Mesela ilk render'ı ben kendi render'ım olarak koysam ayıkmaz kimse. Yani güzel çünkü render'ınız.
Teşekkür ederim.
Ben memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
İnşallah daha sonra da görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ olun.